Efendi, bütün sahil sizin mülkünüz. Burayı değerlendirmek lazım. Motele ilave bir tesis, birkaç plaj kabinesi, e, arka tarafa da bir mini golf sahası yaptık mı? <laughs> Turist dolar burası beyefendi.
Affedersin, yani mini golfte niye ola ki?
Ha şey, e, golfün küçüğü beyefendiciğim.
Golf yani.
Lan o aderini biliyoruz, ukalalık gitmesen olmaz. Mini golf demek elbette ki golfün küçüğü demek değil mi?
Evet, evet, evet. Golfün küçüğü, küçüğü beyefendi.
<laughs>
Evet. Öyle fazla personele de ihtiyaç yok. Mini golfün başına bir adam koydunuz mu yeter. Kovan gibi işler burası. Günde üç dört yüz liraya para demez golf sahası. Sahayı hemen temizletiveririz. Önce şu harap evi yıkmak lazım.
Rasim Usta'nın evi değil mi o?
Evet beyefendi.
Ya adama da söz verdik.
Ama efendim, söz vermek ne demek? Siz bir iş adamısınız. Ya işte bak sen şimdi, konuş, anlat, ikna et. Tabii, senin çocuğu dinler.
Tamam canım, tabii.
Büyük para var bu işte.
Tabii anladım.
İkna etmek lazım, anlatmak lazım.
E tabii anladım.
Değil mi? Konuş, sen görürsün.
Ne dersin lan Numan?
Ee, vallahi siz bilirsiniz efendim ama bana sorarsanız plajla beraber kazanç on beş on altı bin lirayı bulur beyefendiciğim.
Hey hey, yapın bakalım. Metin, aha bak Cemal abi ne adamımış, verdiği sözü nasıl tutarmış anla. Sana geçenlerde ne dediydim?
Ne?
Seni müdür yapacağım demedim mi? Tamam oldun. Seni müdür yaptım.
Sağ olun.
Yakında açılacak olan mini golf sahasının müdürü oldun.
Sahi?
Anladın mı ne müdürü olduğunu?
Ee,
Mini golf müdürü yaptım seni.
he.
Nedir mini golf lan biliyor musun?
Ee, mini golf ürünü mini...
Hadi hadi o kadarlık etme, belli işte bilmiyorsun.
He?
<laughs> Oğlum mini golf diye golfün küçüğüne derler. Anladın mı İnci?
Sağ ol Cemal abi, anladım. Maaşım da artacak mı?
O senin çalışmana bağlı. Eğer iyi çalışırsan günde yüz kağıda para demezsin.
Sahi mi?
Hey ya.
Sağ ol Cemal abi, ben senin hakkını nasıl öderim?
Aa, çalışarak oğlum, çalışarak.
Evet. Ne renk alalım dersin?
Bilmem.
Evdeki banyo ne renk?
Banyo mu?
Evet.
Aa, kova diyorsunuz. Yani ibrik. İbrik e, beyaz alüminyum, e, üstünde çiçekleri de var.
Oğlum ne diyorsun sen?
Hele.
Sus biraz. En iyisi beyaz alalım.
Emredersiniz. Ambalajı biraz zaman alır ama...
Aa, olsun.
Olsun, ben beklerim. Hediye bu. Bu akşam mutlaka Zeynep babama vermemiz lazım. Usta, hadi usta sen git.
Ben gidiyorum.
Hadi usta. Şey, affedersiniz biraz galiba birkaç tanesi bunların kırıldı da galiba işte. <laughs>
yirmi sekiz yaşındayım. Hayatta Zeki'den başka kimsem yok. Saatim de yerinde çok şükür. Yakında da mini golf sahasına müdür oluyorum desem.
Hı?
Bana kız verirler mi?
Ne bileyim, niye soruyorsun abi?
Ben şeker alacağım da vermezlerse boku bokunu almayayım.
Aslan gibisin, niye vermesinler?
Heh, tart iki kilo lokum.
Başla.
Hoş geldin babacığım.
Hı.
Hoş geldin baba.
Nedir bu hazırlık? Misafir mi bekliyorsunuz?
Evet.
Hayır! Annem senin için hazırladı babacığım.
Allah Allah! Kokumu alıyor bu kadın.
Ne kokusu babacığım?
Yani keyifli olduğumu nereden anladı diyorum.
Hoş geldin bey.
Oo, bu ne güzel sofra hanım, ne oluyor?
Hiç, hiçbir şey olduğu yok.
Size çok güzel iki tane haberim var. Evi onaracağım, hem de kırk para harcamadan. Bütün masrafı Cemal Bey veriyor.
Ah, Sağ olsun.
İkincisine gelince o sürpriz. Şimdi söyleyemem.
Ne sürpriziymiş o?
Söyleyemem dedim ya, birazdan Zeki getirecek.
Ne getirecek baba?
Gelince görürsün. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Sofraya Metin gelmeden mi oturacağız? Ne yapalım? Babana söyleyeyim mi?
Ben demin söyleyecektim ama bırakmadın ki.
Ne oluyor lan?
Hiç, hiç babacığım, hiçbir şey yok.
Kasabada hakkında türlü laf ederler ama aslında fena adam değildir.
Kim baba? Metin mi?
Ne Metin'i be? Cemal Bey'i diyorum. Ya ne var sizde bugün? Hepiniz bir tuhafsınız.
Hiç, hiçbir şey yok.
Bu akşam çok keyifliyim. Şurada iki kadeh atayım. Hadi kız. Kim o?
Ee, ne bileyim ben?
Hadi git aç kapıyı. Buyur.
İyi akşamlar efendim. Biraz vakitsiz geldim galiba. <laughs> Tam yemek vakti.
İyi ettin. Sen yabancı mısın? Oturur karşılıklı iki kadeh rakı içeriz. Kız, Ayşe!
Ne zahmet ettin oğlum.
Estağfurullah efendim, estağfurullah.
Geç, otur şöyle.
Rahatsız etmeyeyim.
Metin Bey oğluma da bir kadeh getir.
Zahmet olmasın.
Hayrola?
Heyecan, heyecan.
Motelden izinli misin?
Hı hı. Bilmiyorum. Hı. Bilmiyorum.
Nen var senin? Keyifsiz gibisin. Hı?
Yo. Çok iyi. Söyleyeyim. Allah. Söyleyeyim. yirmi sekiz yaşındayım. Hayatta Zeki'den başka kimsem yok. Sıhhatim yerinde ve çok yakında minigolf sahasına müdür oluyorum efendim.
Ne müdürü oluyorsun?
Minigolf'ü bilmezsiniz. Minigolf, golfün küçüğü. Golf de mini golfün büyüğü. Günde yüz liraya para demem. Cemal abim öyle söyledi. <laughs>
Aferin. Ayda üç bin lira eder.
Evet efendim. İşte ben de ayda üç bin lirayla bir erkek ailesini pek güzel geçindirir diye düşündüm ve evlenmeye karar verdim. <laughs>
Aferin. İyi edersin.
Bey, Metin senden Allah'ın emriyle Aysel'i istemeye gelmiş ya.
Allah razı olsun.
Ya.
Ya! Allah kahretsin, şey, yani hıçkırığı Allah kahretsin.
Siz çıkın dışarı. Otur.
Oturayım.
Otur.